Arkadaş rezilliğe bak ya Allah aşkına ya. Ulan arkadaş ben şimdi bunu nasıl götüreceğim Allah aşkına ya. 5 tane litrelik kolayı nasıl götüreceğim? Bu da yırtıldı. Vay. Vallahi arkadaş rezilliğe bak ya Allah aşkına. Bakın poşet rica ediyor. Poşet bize vermirler. İnşallah bu da açıktır. Al. Daire kaç şimdi? Neyle uğraşırız Allah aşkına? Hele ya 6 tane litrelik kola. Kapı da şifreli ya. Telefon çalıyor. Vallahi bakamam ki abi şu an. Tamam abla senden rica ediyorum. Çok teşekkür ederim abla, sağ olasın. Tan yırık sanki ya. Asansöre biner binmez kapatma tuşuna basır ya. Bak poşetler yırtıldı. Karton poşet bile vermiş bu. Yalandan bir şeyin içine koymuş. Ah. Ne eziyet çekiyor bakın. İnşallah bunu var ya Burger King'deki yöneticiler falan hepsi görür. Farz edin ki bunu bir müşteri sizden sipariş istedi, tamam mı? Siz müşteriye böyle mi verirsiniz? Ben çok merak ediyorum. Ben de müşteriyim yani. Ben de bir müşterinin parasını ödeyen bir müşterinin siparişini taşıyorum. Yani benim bu eziyeti çekmeme gerek yok ki abicim yani. Sen niye bana bu eziyeti çektiriyorsun ya? Kanka ilk önce şunu al bir. Onu bırak, onu bırak çünkü poşet yırtık ya. Şunu da şöyle tutman gerekiyor. Üstüne dökme, tamam mı?